Merhaba. Bugün ise yine artık o kıza kanki <laughs> olacağız yani. Kanki olmak istiyorum. Başlayalım. Ay bu değil de kırmızıyla yapacağız. Kırmızımız uygun bir renk olması lazım. Şu renk iyi arkadaşlar. Bu renk iyi. Artık yani o kızla kanki olacağız arkadaşlar. Şuraya kalp koymamı unutmuşum. Ay, boşuna başka bir şey yapıyorum. Ay işte. Evet şimdi böyle oldu. Beğendiysen güzel yaz. Sen çok seviyorum vallahi. Kanki olabilir miyiz acaba? <laughs> Kızım iki tane at dedim. Bir tane atmışsın. Niye? Bir dahakine iki tane at. Ama çok az kalmış. Rem B T E. Burası bitti arkadaşlar. Arka tarafa geçeceğiz. Şu tarafa yani. Bu tarafa geçeceğiz ama burasını böyle şey yapabilirim. Böyle iptal yazalım. Buraya başka bir şey istiyorsan yaz bakalım yorumlara. Yorumları da tabii ki de açacağım. Görüşürüz. Görüşürüz. Al sana. Ay birazcık soda zıkkımlanak. Ay görgüsüzlük oldu ama neyse. Videoda da sodayı bitirdim. İptal burası dediğim gibi. Üç tane serse yapacağım buraya. Hadi bakalım. İstediğim başka emoji varsa yap.